Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Saçma sapan bir map'teyiz. Pikachu! Ve bunların gerisini bilmiyorum. Hemen geri kaçacağım arkadaşlar. Arkamızdan kuş sesleri gelebilir. Çünkü kuşları odaya koymayı unuttum. Ve sus! Konuşma seni şapşal kuş. Oh yes. Oh yes. Motherfucker. Motherfucker, what the fucker. Hoppala yavrum. Falan filan. Hızlı bir şekilde hiçbir rotam olmadığı için gene. Gelme. Gelme. Evet, çok güzel kılıç da çıkarttım arkadaşlar. Hemen şunları bir şöyle şey yapacağım. Ve ananı kasma. Kasma. Bacını kasma. Kasma. Tamam. Arkadan aşırı kuş sesi geliyor olabilir. Onun için de üzgünüm arkadaşlar. Dışarıda gevrekçi geçiyor. Taze gevrek diyor. Bunları vurunca alamıyor muyduk? Alıyorduk aslında ama alınmıyor. Büftek falan filan. Sen şuraya gel dostum. Lan çık lan. Evet, çok güzel gidiyoruz şu an. Hop. Uber profluğumla gördüğünüz gibi size parkur yeteneklerimi sergiledim. Ah, şuradaki elemanı keseceğim. Çok pis dedim. Arkadan aşırı kuş sesi gelebilir. Onun için de üzgünüm arkadaşlar. Allah Akbar! Gördüğünüz gibi ilk defa tek başıma bir adam aldım. Hem de çok güzel bir şekilde aldım adamı. Burada double chest varmış ve içinde de hiçbir gitti lan. Lan oyun kasma. Kasma. Kasma seni lanet olsun pislik, kasma. Aha, chest. Hop hop hop. Şurada da chest var. Chest var dedim size. Ama açılmıyor. Size lanet olsun pislikler. Onu boş verin. Hop. Şunları giyelim. Hop. Lan hep chest var sanıyorum. Şurada eleman var mı? Gelmiş anam. Lan. Şu arkadaş arkadan sesleri geliyor, Skype sesleri geliyor olabilir arkadaşlar. Onun için de üzgünüm. Arkadaş Skype'te mesaj atıyor şu kendisi. Abi bu siyahlık ne ya? Hep korkuyorum. Şuradaki şeye, chest'e çıkayım. Hadi koş koş. Alacak hiçbir şey yok buradan da. Evet. Böyle deathmatch'e kalırsam ananı sikeyim, ne yaptım ben? Böyle deathmatch'e kalırsam çok süper olabilir. Ah. Sonracığıma ana duvara çıkmışım, haberim yok.
Şurada ne var? Domuzcuk var. Resmen ben burada parkur yeteneklerimi sergiliyorum. Domuzu öldürüp etini alacağım. Et güzeldir. Ananı sikeyim. Düşmekten öleceğim şu an. Şurada bir yemek yiyelim. Lan çıksana şuraya. Hop. Evet, hiçbir chest alamadım gördüğünüz üzere. Hop chest. Oha, iki tane şey. Vallahi iki tane elmasım var. Elmas kılıç yapabilir miyim? Yapamam çünkü çubuğum yok. Çubuk bulduktan sonra elmas kılıcı da yaptıktan sonra gayet güzel bir şekilde deathmatch'e kadar kalabilirim diye düşünüyorum. Lütfen bir çubuk çık arkadaş. Lütfen bir çubuk çık dedim, çıkmadı. Kısa bir envanter düzenlemesi yapayım. Şunu biri alayım, sen git. Sen de git arkadaş. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de şuraya gel. Hop, al onu. Almışız zaten. Daha niye orada dikeliyorsak. Alacak hiçbir şey yok. Buraya eleman gelmiş demek ki. Biraz önce havucu attım, onun da farkındayım. Demir pantolonum var. Pantolon. Ah, çok şey konuşuyorum. Arkadan da kuş sesi gelebilir. Eğer video çıkarsa şimdiden size bir açıklama yapayım. Buraya elemanlar girmiş zaten. Ben daha niye burada dolaşıyorsam. Şey arkadaşlar, eğer bu bölüm çıkarsa hemen bugün atacağım. Ve yeni Survival serisine başlıyoruz. Sezon 2. Tabii ki de sürprizlerle. Ananı bacını satayım. Ben bununla bir kill knock yapar mıyım? Evet, çok güzel item çalarım. İtem çalmakta üstüme tanımam. Arkadan biri bana olta attı. Gördüğünüz üzere her yerden adamlar çıkıyor. Çok cool bir şekilde ben kaçıyorum arkadaşlar. Ve onları birbirine düşürdüm. Şunu ikiye al kaç. Hemen elemanlara bakayım. Bir yemeğimi yiyeyim. Ve depara kalkayım yine. Tamam, bu olta bizi götürür. Bu arada arkadaki elemanın yanına gideceğim. Ama ondan önce şu etrafa biraz daha bakmak istiyorum. Şahsen chestlere bakmadan geçmek istemem. Lan. Şahsen burada altın kask varmış gördüğünüz üzere. Gayet şu an güzeliz ama sadece vuracak hiç güzel bir şeyimiz yok. Gördüğünüz üzere bir tane elmas mı? Seni lanet olsun fakık dünya. Hemen şunu da şuraya alayım. Başka burada alabilecek bir şeyim yok. Vurabilecek vesaire bir şeyim var. Ya, yok. Veya var, ben göremiyorum şu an. Çakmak taşı, demir taş, yay. Bunlar bizim işimizi görür şimdilik. Neredesin yay? 2'ye gel yay. 3'e git şey. Sen de 4'e git. Sen git. Sen şuraya gel dostum. Sen de şuraya. Demir balta bundan çok daha iyi vuruyor. Tamamdır.
Şu an çok iyiyiz aslında. Çok iyi değiliz ama yine de bu bizim işimizi görür. Gördüğünüz üzere baltamız da var. Ve yayımız var. Tek başıma ilk defa bu kadar geliştim Hunger Games'te. Buna Hunger Games mi, Survival Games mi deniyor, ona yani bir bilgim yok. Bu olta bizim işimizi görür. Çakmak taşımız da var. Çakmak taşı zaten biraz sonra patlayacak. Demirimiz falan da yok. Yalnız burada elemanlar vardı. Elemanlar gitmiş. Ben eleman arıyorum ama hiç burada eleman yok. Gördüğünüz üzere şurada. Hoş. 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 Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen de git arkadaş, sen gel. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen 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 et siz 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 kalın, siz siz gidin. Sen de git. Sen, sana da lazım yok. Olta kalsın burada. Biftek de kalsın. Siz gidin, siz gidin, siz gidin. Siz de gidin. Zaten geriye kalan da bir şey yok gördüğünüz üzere. Abi ben orayı nasıl yakacağım? Ve gördüğünüz üzere çakmak taşımı yine boşu boşuna kullandım. Ben böyle profesyonelim. Artı 5 saldırı hasarı veriyor. Taş kılıçla bildiğiniz üzere. Çok saçma konuşuyorum şu an. Dediğim gibi Survivor serisi gelecek arkadaşlar. Eğer bu bölüm çıkarsa, çıksa da çıkmasa da zaten artık koyasım geldi. Hiçbir fikrim yok. Yaklaşık 30 saniye sonra deathmatch başlıyor. Ya iki kişi kalmışız. Umarım karşımdaki adam eziğin tekidir. Tek başıma elemanı alabilirsem çok zevkli bir şekilde oyunu bitirmiş olacağım. Ve profesyonelliğimi konuşturmuş olacağım. İlk defa tek başıma bir eleman almış olacağım. Ve ortada kimsecikler yok. Ve eleman nerede? Eleman, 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 eleman. Elemanı şahsen göremiyorum şu an. Sanırsam tam karşımda. Hemen onun durumuna bakmak istiyorum. Ananı bacını, ananı bacını sikeyim. Al şunu. Gelme hoş köpek. Hayır, sakın orada bir şey yapayım deme. Sakın orada bir şey yapayım deme. Sakın orada bir şey yapayım deme. Abi benim gibi Nob'a karşısında böyle bir adam verirseniz bu karşısındaki adam benim gibi Nob'a ağzıma sıçar. Kaç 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 kaç. Abi ne var bunun? Abi, abi yakma. Abi gözünü kurbanına olayım abi yakma. Abi elmas! Abi elmas! Yaktın mı? Allah rızası için yaktım. Allahu Ekber. O da yanıyor, ben de yanıyorum. Şahsen ağzıma sıçtı şu an. Çok rekabet, çok güzel. Hoş. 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 Seni pislik, lanet olası pislik. Pislik. Gelme seni lanet olası pislik herif. Gelme diyorum sana, ok atma. Ok atma canım da olsun amına koyayım. Ok atma, atma bacının amına koyayım. Atma lan lan dışarı çıktım lan. <gasps> Aa! Ha, tamam. Tamam. Sakinim. Allah Akbar.
Şahsen çok güzel oynuyorum değil mi? Bak ne kadar profesyonel bir şekilde oynuyorum. Görüyorsunuz. Adamın elmas kılıcı ve full iron set. Şu an yandan yandan geliyor diye düşünüyordum. Vurdu. Vurdu. Her türlü vurdu. Ben olsam ben de vurdum zaten o anda. Şuradan atlama sakın Burak. Ananı sikeyim. Yapma bana böyle şeyler, kalbime indireceksin. Seni lanet olsa pislik. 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 Patates. Hayır! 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 Adam kendi kendine yürüyor şu an. Heh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel bir videoydu. Tek başıma oynadım. Tek başıma deathmatch'e kadar kaldım. Gördüğünüz üzere artık kendimce güzelleşmeye başlıyorum ben de. İşte bu kadar videomuzda. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.